Efendim İzmir'e Dair T V'den hepinize merhabalar. Ee, bugün ayran hakkında konuşalım istedik. Ayran nedir? Karamayalı ayran nedir? Bunlar hakkında konuşacağız. Ee, bir konuğum var, ee, Sefa Bey. Ee, şimdi Sefa Bey'e geçmeden önce ayran hakkında kısa bir not iletmek istiyorum size. Ayran nasıl ortaya çıkmış? Ee, milattan sonra beş yüz elli iki ile yedi yüz kırk beş yılları arasında hüküm süren Göktürkler var. Göktürkler yoğurdun ekşiliğini azaltabilmek için üstüne su eklemişler. Böylelikle tesadüfen ortaya ayran çıkmış. Sonra da geleneksel bir hale gelmiş. Şimdi Balkanlarda, Orta Asya'da her tarafta ayran tüketiliyor. Çok sevilen, çok e, beğenilen bir içecek. E, şimdi Arslan e, süt ürünleri var Silivri'de. E, bunu ben birçok e, festivallerde ürününü, ayranını özellikle görmeye başlamıştım. E, ayranı içtikçe çok beğenir hale geldim ve firmayla tanıştım. Şu an İzmir temsilcisi Sefa Bey. Ee, ona hoş geldin demek istiyorum. Sefa Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
E, nasıl gidiyor e, ayran satışları, yoğurt satışları?
Gayet güzel, çok güzel geri dönüşler alıyoruz bununla ilgili. Ürünümüz zaten e, piyasada bayağı değer kazanan bir ürün. Aynı zamanda piyasadaki ürünlere göre farklı bir ürün.
Hı hı. Evet.
Bunun yanı sıra karamay olması en büyük özelliklerimizden bir tanesi ayranımızın.
Hı hı.
E, ürünümüz talep görüyor ve bundan da çok memnunuz. Güzel geri dönüşler almak bizi mutlu ediyor bununla ilgili.
Ben şöyle söyleyeyim. E, ben tabii birçok marka e, ayranı içtim, içiyorum, deniyorum. E, genellikle paket ayranlar e, bende e, biraz rahatsızlık yaratabiliyor, biraz şişkinlik yaratabiliyor. Ben genellikle süzme yoğurttan yapılan ayranları tercih ediyordum. Ta ki sizin ayranınızı içesiye kadar. Sizin ayranınızda o geleneksel yani köy yoğurdu, o ekşiliği e, var. Çok lezzetli. Şimdi karamaya dediniz. Karamaya nedir? Biraz e, izleyicilerimize e, anlatırsanız sevinirim.
Ürünümüz karamayadan yapılıyor. Karamayın en büyük özelliklerinden bir tanesi e, bu e, geleneksel yöntemlerle yapılması ve nohut mayalı bir ürün olması aynı zamanda ürünümüzün içinde.
Hı hı.
Nohut mayalı da tamamen e, içinde katkı maddesiz, tamamen doğal bir şekilde üretim sağlamamıza fayda sağlıyor ve e, geleneksel yöntemlerle e, asırlardır gelen lezzeti şimdiye kadar ulaştırmaya devam ediyor.
Hı hı.
Ve bunun yanı sıra içinde tamamen orijinal yoğurt var ürünümüzün. İçinde süt e, direkt ayrana çevrilmeden ikinci bir aşamaya girerek fermente olma, olmasından sonra tamamen yoğurda çevriliyor. Bu da e, içinde yoğurt olduğunu, e, ürünümüzün karamayalı olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
E, ürünümüzün faydalı bir ürün. Bunun yanı sıra e, zaten yıllardan beri Türk köpeği olarak anılıyor ayranımız. E, ve Türkiye'de milli içeceğimiz olduğu için güzel bir ürün aynı zamanda.
Evet.
Bunun yanı sıra e, ürünümüz e, talep görmesinden dolayı mesela anne sütüne, anne ürün, e, ürünlerine çok yakın bir ürün olarak talep görüyor aynı zamanda.
Hı hı.
E, Geleneksel yöntemlerle üretiliyor bahsettiğim gibi. Ee, ürünümüzün içinde nohut mayası var. Nohut mayası da e, uzun zamandan beri aynı şekilde nohuttan mayalandıktan sonra yoğurtların aynı şekilde yoğurttan yoğurt oluşarak içindeki tamamen e, faydalı mikroorganizmanın öne çıkarılarak zararlı mikroorganizmalar tamamen içinde yok oluyor üründe. O yüzden e, ürünümüz piyasadaki ürünlere göre çok farklı.
Evet.
Karamaya olması en büyük özelliği. Ve cam şişe bizim için önemli bir ürün konsepti.
Hı hı.
Litrelik bu şekilde ürünümüz var cam şişede.
Hı hı.
Ve bunun yanı sıra iki yüz kırk beşlik bu şekilde ürünümüz var. Bunlar camda tamamen cam ne ısıya maruz kalıyor. Bunun yanı sıra soğuk zincir bozulmuyor. Ve bunun yanı sıra cam tamamen bir sağlık ürünü.
Evet.
Her sektörde kullanılıyor. Özellikle yani e, doğal ürünlerde hiçbir türlü fabrikadan ya da üretim tesisinden çıktığı gibi ürünün direkt ulaştırmasını sağlayan bir ürün.
Şimdi ben e, satış noktalarınızda pet ürünleri de gördüm.
Evet. He.
Onlar biraz daha e, hani cam e, paket servisi özellikle daha kırılganlığı nedeniyle belki sorun olur diye belki de pet e, tercih ediliyordur. Ama pet ürünleriniz var. O bildiğim kadarıyla iki yüz otuz mililitre.
iki yüz otuzluk o araba olarak çıkıyor aynı zamanda.
Hı hı.
Bu da tabii müşterimizin taleplerine göre şekillenen bir ürün. Ama genelde biz e, cam tercihimiz oluyor müşterimizden yana. Müşterimiz talepleri doğrultusunda biz de petleri müşterimize veriyoruz aynı zamanda.
Tadlarında bir fark yok değil mi? İkisinde aynı.
E, şimdi ister istemez cam daha farklı bir ürün ama gene de aynı tesisten çıkıyor. Aynı şekilde yapılıyor. Üründe başka bir türlü farklılık oluşmuyor. Ama ürünümüz tabii cam sağlıktır diyerek biz her zaman cam öneriyoruz müşterilerimize. Ve cam daha çok talep görüyor.
E, Arslan süt ürünlerinin başka ürünleri de var. Yoğurdumuz, e, süzme yoğurdumuz da var.
Evet, ha.
Biraz onlarla ilgili bilgi alalım.
Bahsedeyim. Aynı zamanda bu şekilde bin gramlık, aynı zamanda sekiz yüz gramlık ve iki yüz gramlık kişiye özel çömlek yoğurdumuz var.
Hı hı. Restoranlar için daha uygun.
Restoranlar için genelde e, burada işte restoranlarda da kişiye özel servis yapılan bir ürün. Bunun yanı sıra ev tüketimi için binlik ve sekiz yüz gramlık ürünümüz var.
Hı hı.
Bunlar yüzde yetmiş üç manda sütünden yapılıyor bu ürünlerimiz.
Hı.
Bunların özelliği plastik kap değil, aynı zamanda e, bakraçlı olması bu şekilde ürünümüz. Bunun yanı sıra çömlekte yani taşıma kolaylığı var ve bunun yanı sıra da üründe mesela e, ısıya maruz kalmama ve içindeki özelliği tamamen koruma özelliği olmasından dolayı çömlek ve bakraç tercih ediliyor.
Taşıma kolaylığı da var. Hı hı.
Ve daha çok talep görüyor bu ürünlerin e, farklılaşmasına ve ürünün kalitesiyle beraber dış ambalajında aynı kalitede olması güzel bir ürün.
Restoranlar için daha büyük boyutlarınız var mı? Tava şeklinde.
Restoran yani iki bin gramlık var, yapılabiliyor aslında ama genelde binlik, yani genelde bu ürünler daha çok talep görüyor.
Anladım.
Bunlar çünkü kişiye özel ürünler oluşturuyor ama restoranlar iki binlik de normalde var elimizde.
Hı hı.
Ee, ama bakraç ve sekiz yüz gramlık
Şimdi burada e, masamızda olmayan bir süzme yoğurdunuz var.
Süzme yoğurdumuz yok, tereyağımız yok, e, beyaz peynirimiz yok.
Tereyağımız var.
Aynı zamanda bunun yanı sıra kaymak çeşitlerimiz var. Onlar yok. E, diğer ürünler pet bahsettik biraz önce.
Evet.
Pet yok. Ama geri kalan ürünlerimiz genel olarak burada. Ana kalem ürünlerimiz ki ayranımızın farklılığı konusunda e, ana kalem bir ürün diyebilirim ayranımızı.
Hı hı.
Çok güzel geri dönüşler alıyoruz bununla ilgili. Ve bu geri dönüşler bizi mutlu ediyor. Yaptığımız işteki bizi daha çok e, şevklendiriyor. Sağ olsunlar. E, çok memnunuz taleplerden şu an için.
Ne güzel.
Çok teşekkürler.
Ee, daha çok iş yapmanızı dilerim. Ee, bol bol müşteriler olsun.
Çok sağ olun.
Yani ben de bir e, gastronomi yazarı e, olmama e, rağmen birçok işte dediğim gibi noktada dolaşıyorum. Ee, daha seçiciyim bu konuda. Benim gerçekten damak tadıma çok uygun bir e, ayran. E, diğer ürünlerinden, yoğurtlarından da dedim. Onlar da çok başarılı. E, zaten ayran, evet, az önce dediğiniz gibi milli içecek halinde. Bir de ayranın şöyle bir avantajı var. İşte e, bir restorana gittik. İşte meşrubat istedik, e, ne bileyim şalgam suyu istedik vesaire. Bunları her zaman içemezsiniz ama ayranı her zaman içebilirsiniz. Ayran e, en azından e, sağlıklı, e, süt ürünleri e, içinde en başarılısı diyebilirim. Tabii kefir de çok iyi, direkt sütü içmeniz de iyi ama bu yemeğin yanında gidebilecek en doğru ürün aslında.
Kesinlikle.
E, peki e, şu an nerelerde varsınız? Yani biz şimdi tabii bir İzmir e, televizyonuyuz.
Hı hı.
E, İzmir için konuşacak olursak nerelerde ürünlerinizi bulabiliriz?
İzmir'in e, belli başlı bölgesinde dağıtımımız yapılıyor.
Hı hı.
Haftanın e, iki günü günlük olarak e, dağıtım yapılıyor. Şu an için belli başlı noktalardayız ama şu an için çalışmamız devam ediyor.
Hı hı.
Bu işi biz daha geniş kapsamlı olarak devam ettiriyoruz. Şu an çoğu noktaya giriyoruz. Görüşmelerimiz yapılıyor. Yeni anlaşmalarımız yapılıyor aynı zamanda.
Hı hı.
Ürüne bir de talep çok fazla arttı ve biz bundan da hani e, müşterimizin hepsinin talebini, ihtiyacını karşılamak için mücadele veriyoruz.
Hı hı.
O yüzden e, çok yakın zamanda daha çok noktada olduğumuzu zaten e, herkes görecek bunu. Daha iyi noktada olduğunu. E, çünkü artık çok bilinen bir ürün oldu ve ürün de e, artık e, insanlar için cazibe farklı bir ürün olmasından dolayı, cam şişe olmasından dolayı güzel bir avantaj sağlıyor ve bunlarla ilgili bizi arıyorlar. Biz bunun hakkında e, yeni işletmelerle görüşmeler yapıyoruz. Çok yakında İzmir'in çoğu yerinde görebileceğiniz bir ürün olacak.
Peki e, şimdi restoran kanallarında, şarküteri kanallarında size ulaşmak isteyenler olacaktır.
Hı hı.
Bunun için e, bir iletişim bilgisi, bir sosyal medya hesabı da şu an izleyicilerimize paylaşırsanız güzel olur.
Tabii hemen paylaşayım. Silivri Arslan e, İzmir Instagram hesabımızdan bize ulaşabilirler. Aynı zamanda da e, Telefon bilgilerimizi de tekrardan verebilirim. E, bize telefondan sıfır beş elli dört üç yüz on sekiz otuz yedi, otuz yedi yirmi sekiz numaradan da bize ulaşıp siparişlerini oluşturabilirler.
Tamam.
Ya da bölge temsilcimiz gidip onlarla görüşme yapabilir. Bizden randevulaşarak çözebiliriz bu işi.
Tamam. Peki e, bu bayiler, bu noktalar sizden ürün istediği zaman mesela elinde ürünü bitti veya çok işte yüklü bir sipariş geldi bitti. Anında da e, talep ediyor. Anında ulaştırma şansınız var mı? Böyle bir ağınız var mı?
Biz şu an için e, zaten kademe olarak bir şekilde dağıtım yapıyoruz. Yani herkesin ihtiyacını karşılayarak, yani kapasitemiz içinde dağıtım yapıyoruz ve genelde işletmede haftada iki uğrama günümüz var. Minimum bire düşürmemeye çalışıyoruz genelde. Ve işletmemizin talebini mesela gelen siparişte o gün içinde en hızlı bir şekilde tedariğini ve ulaşımı sağlıyoruz. Lojistik konusu bizim için önemli bir konu.
Evet, bu çok iyi.
Biz buna her zaman öncelik veriyoruz. Önemli olan işimizi en iyi bir şekilde, sıralı bir şekilde yapabilmek. Ee, biz de elimizden geldiğince en iyi şekilde yapmak için mücadele veriyoruz.
E, zamanla işleriniz büyüdükçe muhtemelen farklı farklı ilçelerde depolar e, tutmak durumunda olacaksınız.
Hı hı.
Hem zamandan hem de yakıttan tasarruf sağlamak adına.
Yakıttan tasarruf aynı zamanda.
E, bu çok faydalı olacak sizler için de ve tüketiciler için de.
Hı hı.
E, efendim şimdi e, ayran e, bizim için gerçekten çok özel dedik. E, bu ayranı ve diğer ürünleri mutlaka deneyin. En yakın noktalardan e, temin edebilirsiniz. Hatta e, Silivri Aslan İzmir hesabına Instagram'dan mesaj atıp size yakın noktayı direkt olarak Sefa Beylerden öğrenebilirsiniz. Şimdiden hepinize afiyet olsun. E, sevgiler, hoşça kalın.